Aksis Mundi. Kafiyesiz aşk bu. Kırık dökük bir sevda. Duygularım toslamış buzdağına. Cemreleri unuttum düşlerim kar altında. Korkular kiralıyorum buz çölünde. Yürüyorum gecenin düğümlendiği yere. Menzil ırak şimdilerde. Yolculuk yakın, darbe ağır, yara derin gönülde. Cenaze sularında yunuyor umutlarım. Bugünlerde farklı esiyor kavak yelleri serde. Ay çiçekleri hüzne çeviriyor yüzünü. Bir matem kokusu taşıyor gecelerden. Heykeller dikiyorum, heykeller dikiyorum tunçlaşmış bekleyişlerden. Bir şair resmediyorum sol göğsüne. Dilimle arzular kırbaçlanmış. Zikzaklar çiziyor aklım dolambaçsız yollarda. Bölündükçe büyüyor korkularım. Üşüyorum. Kafiyesiz aşk bu. Dümen kırık, acılar fora. Artık yazılmamış bir kaderdir rotam. Kabir kokan dudaklarında asılı kalmış yarınlar karanlık yıldızlara. Keşişlemeden esince rüzgarlar, titriyorum gözlerine baktığımda. Hislerim kıyam etmiş ayakta, ne isyanlar yaşıyorum içimde. Celali bir tarafı eski, bir yüzü yeni. Madımak'ın ahı yüklü sırtıma, baş bağların figanı. Vebali boynumdadır ölmüş kelebeklerin. Bendedir soğuk gecelerin kavurduğu kaygılar. Unuttum daha dün gördüğüm rüyaları, unutulmuşken görülmemiş rüyalarda. Suçlusu benim karanlık gecelerin, acıktığımı hatırlıyorum aşka. Ağıtları duyulduğunda doğmamış bebeklerin, açlığımı unutuyorum. Bakidir susuzluğum sevda okyanusunda. Yürüyorum, adı konulmamış belalara yürüyorum. Kafiyesiz aşk bu. Lirik bir yalan. Çamurdan bir sevda, balçıktan zevk alan, çekiyor beni karabatak düşünceler, bilinmeyenin bilinmez bilgeliğine. Zifafsız vuslatlar yaşıyorum, nikahsız ayrılıklar, mümteni hülyalar peşinde, boğuluyorum ter kokulu bir deryada.
Kepeklerim mahrem yerlerime merhem. Sırtlanmışım dünyayı mehtapsız karanlıklarda. Gidiyorum, gidiyorum ölmüş gölgelerin izinden. Can çekişen umutlarım heybemde. Buruk bakıyor gözlerim azdıran güzelliğine. Ayaklarım gamlı yürüyor bu ara. Gamsız dolaşırken kanım damarlarımda. Aksis Mundi. Yıkıldı gönlümün direği. Düşmüyor dilimden isyan kokan dualar. Tövbesiz günahlara dalıyorum sabaha kadar. Leyle-i Kadir'de. Küçüldükçe büyüyor gözümde. Büyüdükçe küçülüyorum. Aklım yorgun. Yasaklar yorgan. Vurgun yemişim en durgun sularda. En soğuk sularda kırka yükselmiş ateş. Başlamış sayıklamalar, kışın, Temmuz'da dökülüyor yapraklar. Kafiyesiz aşk bu. Berzahta bir sual. Düz yollarda yalpalayan bir sevda. Biraz kör, biraz topal. Kırık vuruyor notalar anılar. Sarhoş olmuş makamı nihavent. Yanık türkü dinlemekten. Atığımdan beri aklımın papuçlarını dama. Çıplak gezinmekteyim Arnavut kaldırımlarında. Peşindeyim her gördüğüm güzelin, derin bir kabus var Bosna sokaklarında. Korkulu bir rüya, sıkışmış mengeneye tabirler, kurşun olmuş aydınlık, tutulmuş güneş. Siyaha vurulmuşum beyaz lekelenince, içimde kekeme bir intizar, yelken açmışım şifasız yaralara. Kanadı kırık inançlarım ısıtmıyor ruhumu, ne de sokak lambaları, üryan kalmışım pervane yalnızlığımda. Vergisi fazla bu aşkın, diyeti ağır, yüreğim soğumuyor feryat cehenneminde. Yanıyorum tam da üşüdüğüm yerde. Kafiyesiz aşk bu. En karanlık sayfalarında tarihin daha yıkılmadan ateş, yazı icat edilmeden daha zincirlemişim ruhumu deniz gözlerine kalu belada.
Kalu belada ismin dudaklarımda zikir, fikrim heyelan altında. Zemheri bir ayazda susuyorum, fırtına öncesi bir sükut bu, mahşeri bir gürültü. Unuttun mu nadasa bıraktığın gün vuslatı? Çoraktı yüreğin. Yağmur duasına çıkmıştım ya hani. Hani kurban etmiştim ya kendi ellerimle kalbimi. Adam sendin işte. Senin için bağlamıştım çaputları ide dallarına. Sulamıştım nilüferleri vuslat pınarında. Yıkansın diyordum ki kor yürekler. Heyhat, Aksis Mundi. Sevgi yağmurlarından damıtılmış ateşlerde donuyorum şimdi. Kafiyesiz aşk bu. Kifayetsiz bir sevda. Eğriyorum yumak olmuş karanlıkları. Pusulasız kalmışım Araf'ta. Dayanmış kapıma gece, nasır tutmuş bekleyişlerde hüzün. Tek mevsim var zihnimde, bir parça kara kış, bir salkım yaz. Hülasa sonbahar, hazan, güz. Alaca bir sevda bu, alaca karanlıkta, birazcık gece, bir tutam gündüz. Sözde ikramiye günü yarın bir busecik zamla tarihi satın alacaktım yalanlardan. Mecnun'a aşk satacaktım pazarlıksız, yakamozlar altında. Heyhat, Aksis Mundi. Renklerimi kaybettim ararken ahengimi, rahmeti unuttu yağmur. Gri bir lanet yağıyor şimdi, açmıyor eskisi gibi çiçekler. Bazen beden oluyorum cennetten kovulan. İbrahim'e ateş, İsa'ya çarmıh. İçimi gıdıklıyor şeytan, ey zayıf yerlerimde arsız vesveseler. Kalbim çivilenince aşka, kilitlenince zaman, kutsuyor beni vaftizci Yahya. Kah kuyu oluyorum Yusuf'a Kenan'da, miracım yarım, kah ikiye yarılıyor aklım Akdeniz'de. Leyla'yı arıyorum şimdi Maria'yı kaybettiğim yerde. Aksis Mundi, sahi bu aşkın redifi kimdi?
Kafiyesiz aşk bu. Sahici bir rüya. Eli kulağında bir ayrılık. Vuslat uzlette artık. Eros sağır, Afrodit ama. Bir veba havası var Olympus'ta. Şifa olmuyor yaralara şamanların dansı. Aksis Mundi. Gün bugün umutlar yeşeriyor dağlarda. Tur'u Musa'ya bıraktım dün. Zeytini İsa'ya. Atlantis'i arıyorum şimdi. Yanımda gül kokulu bir yetim. Göbeği kesiliyor alemin. Bakir bir sevinç bu, tadılmamış bir haz. Bağ bozum ayrılıklar nöbette. Ümitler beyaz bakıyor yasak meyvelere. Horasan'da vakit hasat vakti. Zevkleri sen topla diyorum, ıstırapları ben. Kabe'de ruh olayım, Akdeniz'de beden. Kafiyesiz aşk bu. Kurumuş bir papatya. Su arıyor gönül kor kuyularda. Bekçisi hani duyguların? Zaptiyelerin nerede? Yaktım tüm anızlarını hislerimin. Talan olmuş sevdaların peşinde. Kör kütük sarhoşluk bu. Zonkluyor kasıklarımda en ayıp duygular. Sıkıştırıyor göğsümü gölgesiz bir heyecan. Girdap olmuş çekiyor beni derinliklere. Kükredikçe kükrüyor kamçılanan arzular. Akdeniz'de. Aksis Mundi. Hermes kim? Tercümanım İdris benim. Lanetler okuyorum Beni İsrail'e, İsmail'in dilinden. Bir cümle dolaşıyor hançeremde. Dilimde öfkeli bir türküler, Lodos, Poyraz, Alize. Acı esiyor yerler acımaz dediğim yerleri acıtarak. Buram buram yas kokuyor caddeler. Sokakların en yakın arkadaşı ölüm Beytüllahim'de. Tekbir, isyan, şehadet, küfür, fecir, vakti fücur. Kan çekiliyor damarlarımdan hokkalara. Kırmızı bir ayrılık bu. Kırmızı bir dumur. Kerbela'yı kırmızı besteliyor nabzım. Sol, fa, sol, la. Kanımda kardeş yarası. Bir yanda oğlum, bir yanda kızım ağlıyorum. Maçin'de kaybettiğim kimliği Akdeniz'de arıyorum şimdi. Köprüleri yaktığımdan beri anılarımla, boşadığımdan beri hayallerimi soruyorum. Sahi, redifi kimdi bu aşkın? Nerede Aksis Mundi? Nerede Aksis Mundi?